Kare demiş. Birim kare dememiş. Bak burada bir kere bir gıcıklık yapmış zaten. Soru çok iyi bir soru bu arada. Eş kare demiş. O zaman birim kare olup olmadığını bilmediğin için sakın öyle deme. Yani bir birimdir deme. Çünkü en küçük değeri kaçtır diyor. Olabilir falan demiyor. Bayağı en küçük değeri kaçtır diyor. Ne yapacağız hocam? Sorunun yıldızlı kısmı bak. Bu sorunun kalitesi şurada. Çok basit bir yorum aslında. Bir parabol fonksiyonunun türevi doğrusal fonksiyondur. O zaman burada doğrusal fonksiyon olduğu için net gx ne olmuş olur? İkinci dereceden bir parabol olur değil mi? Parabolün tepe noktası da tabii ki şöyle bir a noktasıdır. O zaman arkadaşlar tepe noktasında türevli fonksiyonun türevi nedir? G türev x sıfırdır. Şuraya x1 diyelim hatta. G türev x1 sıfırdır. O zaman türev sıfırsa bunun türev grafiği olan şu kırmızı grafik tam bu x1 noktasında x eksenini kesmek zorunda. İşte arkadaşlar soruda bence basit ama önemli yorum buydu önce. Bir parabol tepe noktasının burada apsisi f türev a x1 dedik ona. F türev x1 sıfırsa sen bunun türevini aldığında g'ymiş düzeltiyorum. Sen bunun türevini aldığında artık o türevinin şöyle gösterirsek aslında orası bak şöyle temsili parabol. Gerçekten türevinin sıfır olduğu yer türev fonksiyonunun x eksenini kestiği yer olur değil mi? Bunu söylemiştik. Ne demiştik? Max min noktalarında türev varsa orada türev sıfırdır. O zaman türev grafiği de ne yapıyordu? X eksenini kesiyordu. Bunu çok güzel bir şekilde sormuş. Eski sorularımıza gidelim mi bakın? Görelim şimdi onu lütfen. Hemen bir hatırlayalım bak. Türevin sıfır olduğu yer, x eksenini kestiği yer nerede? Türev grafiğinde. Başka yere gel. Bakın şimdi. Max min noktalarında türev fonksiyonu bak görüyor musunuz? Eksi 2'de tepe nokta, 1'de tepe nokta, 2'de tepe nokta ne oldu? Türev grafiğinde onlar x eksenini keser. İşte bu yüzden bu soruda bu önemli ayrıntıyı sana sormuş. O zaman ben şunu söylerim arkadaşlar. İkinci aşamaya geçtim soruda. Burada x eksenini bulduk. Peki y ekseni nerede? Yok. Y ekseni nerede hocam? Ya buradadır bilemem. Belki buradadır bilemem. Bildiğim bir gerçek var ama. Parabolün y ekseni neresi olursa olsun tepe noktanın ordinatı değişiyor mu? Hayır. Bak bakalım. Y eksenini buraya koydum. Parabolün tepe noktasının ordinatı neresi? Burası. Gittim buraya koydum. Yine burası. O zaman arkadaşlar hiçbir şey değişmiyorsa ben kendim uydurma parabol denklemi yazayım. Diyeyim ki baş katsayımı bilmiyorum. Y eşittir ax kare. Sonra şuraya k k birim diyeyim. O zaman 2k diyeyim. Yani ben aslında parabolün tepe noktasının grafiğin y ekseninin nerede olduğunu bilmiyorum ama net bilgi parabolün her zaman tepe noktasının ordinatı 2k bu soruda. O zaman ben kafama göre fonksiyon seçerim. Öteleyince sağa veya sola öteleyince parabolün tepe noktasının ordinatı değişir mi? Hayır. İşte bu uyanıklığı da yapacağız soruda. O zaman diyeceğiz ki boş ver ya, ben bu parabolü sağa sola kaydırınca ordinat değişmiyorsa niye gideyim kendimi kasayım, yamuk yumuk paraboller yazayım. Gel böyle ax kare artı 2k'yı yaz. Tamam. Bu şimdi gx fonksiyonu. Kolay bir parabol yazdım. Tepe noktasının ordinatının değişmemesinden yararlanarak. Sonra geldim şimdi. Artık madem karenin bir kenarına k dedik. Şu x'i sileyim, kurtulduk ondan. Şimdi hemen kontrol ediyorum. Bu parabolün türevi g türev x 2ax değil mi? Ve doğrunun eğimine bak. Orası net bilgi her türlü bak. 2k bölü 2k ya da k bölü k'dan 1. O zaman g türev x neymiş arkadaşlar? Y eşittir x.
Doğrusuymuş. Bakın türevini aldım. Ne geldi? 2ax. Doğrunun eğimine tanjant alfa 45 derece. 1. O zaman 2ax x olduğu için hemen a'yı bulduk artık. Tamam, güzel. Parabol denklemi 1 bölü 2x kare artı 2k oldu. Şimdi ne yapacağız hocam? Bak burada verilen noktaları kullan. Mesela bu ikisinin aynı yerde olması, boş boşuna şunları vermiş olamaz. Gelelim bunu kullanalım. Birincisi 3k verdiğim zaman g3k neye eşit? 1, 2, 3, 4. O zaman g3k 4k yazdım yerine 1 bölü 2 9k kare artı 2k eşittir 4k oldu. 9k kare bölü 2 eşittir. Buradan da 2k geldi. Şimdi k arkadaşlar buradan ne yaptı? 4 bölü 9. K 0 olamayacağına göre k 4 bölü 9 oldu. Soru benden neyi istiyor? 2k'yı yaz yerine. Neden 2k'yı istiyor? Parabolün tepe noktasının ordinatı. 0 verdiğin zaman bak g0 neye eşit? 2k'ya. Yani şuradaki ordinata. Buradan da 2k 4 çarpı 2 bölü 4 çarpı 2 bölü 9'dan 8 bölü 9 oldu. Bu soru yıldızı hak ediyor tabii ki. Gerçekten iyi bir soruydu arkadaşlar. Bu şekilde yaptık bunu.